E şöyle, e lakin, e şimdi, e yahut. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, o sinsi vesveseci şeytanın şerrinden Allah'a sığınırız. Haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden Allah'a sığınırız. Sihir büyü yapanların şerrinden Allah'a sığınırız. Düğümlere üfleyen, sihir büyü yapanların şerrinden Allah'a sığınırız. Ey değerli halkım, ey değerli milletim. Ey değerli halkım, ey değerli milletim. Sayın seyirciler, değerli konuklar. E ne anlama geliyor? E harfi ne anlama geliyor? Bunu konuşacağız. E harfi ne anlama geliyor? Bunu konuşacağız. Allah'ın izniyle Azze ve Celle aleyhisselam. E harfi ne anlama geliyor? Bundan bahsedeceğiz birazcık. Biraz bundan bahsedeceğiz. E harfi şeytanın ayartmasıdır. E harfi şeytanın ayartması anlamına geliyor. E harfi şeytanın ayartmasıdır. E harfi şeytanın ayartması anlamına geliyor. E harfi şeytanın, o sinsi vesveseci şeytanın vesvesesi anlamına geliyor. E harfi böyle bu anlama geliyor. E harfi ne demek? E harfi şeytanın ayartması demek. E harfi ne demek? E harfi şeytanın ayartması demek. E harfi ne anlama geliyor? E harfi ne anlama geliyor? E harfi o sinsi vesveseci şeytanın vesvesesi anlamına geliyor. Bunları söylemek istiyorum. Fazla uzatmak istemiyorum konuşmayı. Bir kez daha söylüyorum. E harfi E ne anlama geliyor? E ne anlama geliyor? E harfi ne anlama geliyor? E harfi ne demek? E harfi şeytanın ayartması demektir. Ve E harfi ne anlama geliyor? E harfi o sinsi vesveseci şeytanın vesvesesi anlamına geliyor. E harfi bu anlama geliyor.
Bunları söylemek istiyorum. Hz. Muhammed Peygamber Efendimizin âli ashabına salatu selam olsun. Hz. Muhammed Peygamber Efendimizin ehli beytine salatu selam olsun. Hz. Muhammed Peygamber Efendimiz'e salatu selam olsun. Allah'ımızın varlığına ve birliğine şükürler olsun. Rabbimizin, Ulu Tanrımızın, Yüce Allah'ımızın, Yüce Allah'ımızın, Rabbimizin, Ulu Tanrımızın varlığına ve birliğine şükürler olsun. Elhamdülillah.